Tesla'daki rejeneratif frenleme sistemi nedir? Rejeneratif frenleme sistemi nasıl çalışır? Hadi gelin bakalım. Tesla'nın rejeneratif frenleme sistemi ilk olarak aracın enerji geri kazanım sistemidir. Ne işe yarayacağını özetlemek gerekirse Tesla'nın rejeneratif frenleme sistemi aracın kinetik enerjisini tekrardan elektrik enerjisine çeviren, aracın frenlemesini sağlayan, aracın motor, batarya ve yürüyen sistemine ömür katan bir teknolojidir. Rejeneratif frenleme sistemi nasıl çalışır? Size bunu göstermek istiyorum. Aracımızın arka bölümünde kimi Tesla araçlarda önde de motor bulunur ama kendi aracım için konuşuyorum. Arka tarafta bulunan motorun ters indüksiyon yaparak, yani lastiklerden gelen dönme kuvvetini arabanın kinetik enerjisiyle beraber ters indüksiyon yaparak elektrik enerjisi elde etmesidir. Aracın üretmiş olduğu, tekerleklerin dönmüş olduğu kinetik enerji motorda dinamo etkisiyle beraber, aynı barajlarımızda biliyorsunuz teknoloji nasıl çalışır? Suyun akış kuvveti motorları çevirir. Motorlarda, dinamolarda o onu elektrik enerjisine çevirir. Elektrikli aracımız da aynı küçük bir baraj gibi, küçük bir elektrik santrali gibi çalıştığını söyleyebiliriz. Rejeneratif frenleme sistemi araçlarımızda bulunan kinetik enerjinin kurtarıcısıdır. Peki rejeneratif frenleme sisteminin her zaman faydası mı vardır? Her zaman zarar var mıdır?
Tehlikeli durumda.
Küçük bir dipnot eklemek istiyorum. Kanalımızı beğenip abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmazsanız çok memnun oluruz. Devam ediyorum. Araçlarımızda bulunan rejeneratif frenleme sisteminin bir ince hususu vardır. Gördüğünüz gibi soğuk bir Ankara'da yaşıyorsanız aracınızdaki rejeneratif frenleme sistemi kışın size kaza yaptırabilir. Nasıl kaza yaptırır? Dediğim gibi arabadaki kinetik enerjiyi emdiği için arka tekerlere fren uyguluyor. Bu fren kuvveti de arabanızda ani olarak arka tarafta bir el freni çekilmiş gibi etki yaratıyor. Bu etkiden kaynaklı olarak da arabanız kaygan zeminlerde arkadan sanki el freni çekilmiş gibi kaza tehlikesi atlatabiliyor. Videomuza devam edelim. Rejeneratif frenleme sisteminin nasıl çalıştığını söylemek gerekirse araçlarımızdaki rejeneratif frenleme sistemi bataryaya enerjiyi geri yollar. Peki bu yollamış olduğu enerji tekrar kullanabilir mi? Tesla araçlarımızda bildiğim kadarıyla yüzde otuz yüzde kırka yakın bir geri kazanım var. Yani siz bir kilowatt enerji harcadınız, yokuş aşağı gidiyorsunuz, gazı bıraktınız. Yaklaşık bir kilowattın sıfır otuz sıfır kırk kilowattını aracınıza geri kazandırabilirsiniz. Peki rejeneratif frenleme sisteminin bilinmeyen yönleri nedir? Durdur videoyu. Rejeneratif frenleme sistemi normal benzinli bir araçta gaza bastığınız zaman arabanız ilerler. Daha sonra durdurmak için frene basmanız gerekir. Arabanın bütün kinetik enerjisini frene basıp balatalarda, disklerde hem disklerinizi aşındırarak hem balatalarınızı aşındırarak arabanın üretmiş olduğu bütün kinetik enerjiyi çöpe atmış olursunuz. Rejeneratif frenlemesi olan elektrikli araçlarda gazı bıraktığınız zaman aracınız harcamış olduğunuz enerjiyi geri kazanacaktır. Bu aracın balatalarında aşınmayı azaltacak, aracın sürüşünde, aracın dinamiğinde aşınmayı, mekanik parça yıpranmasını azaltacaktır. Rejeneratif frenlemenin en önemli artısı ise araca katmış olduğu ekonomik değerdir. Peki nasıl ekonomik değer katıyor? İlk olarak aracınız harcamış olduğunuz elektriği geri kazanıyor. Bundan daha büyük bir şey olamaz. Harcıyorsunuz, sadece kullandığınız kadarını harcıyorsunuz. Kullanmayı bıraktığınız zaman da birçoğunu geri kazanabiliyorsunuz. Peki başka ekonomik katkıları nedir? Araçlarınızda bulunan fren ve balataların aşınmalarını geciktirir. Örnek olarak fosil bir araç, yakıtlı bir araç ortalama elli binde, kırk binde, altmış bin kilometrede en iyi kullansanız bile yetmiş bin kilometrede, kilometrede balata ömrünü tüketirken Elektrikli bir aracın iki yüz bin kilometreye varan, bazılarında daha üç yüz bin kilometrelere varan bir disk ömrü, bir balata ömrü mevcuttur. Kanalımızı beğenip abone olmayı ve bunun gibi içeriklerin devamı için de bizi takip etmeyi unutmayın.